Bu sorumuzda arkadaşlar analog saatin iki ile üç arası. iki ile üç arası normalde beş dakikadır. ikiden üçe beş dakikalık bir süreç vardır normalde. beş dakika on beş parçaya bölündü. Her bir bölme bir bölü üç dakikadır. Üçüncü bölmede olacağına göre bir bölü üçte de üçü çarparız. Yani bir dakika geçecek demektir. O zaman iki dakikadan bir dakika, ikiye kadar on dakika vardır. beş, beş daha on. ikiden sonra da bir dakika koyacağız. O zaman on birinci dakika olacaktır. O zaman aynı şey analog saatte on birinci dakikayı gösterecektir söyleyebiliriz. O zaman x değerimiz on birdir. Bu bir. İkincisi dört ve beş arası beş dakikadır. Bu doksan bölmeye bölündüğünde her bir bölme bir bölü on sekiz dakika. yirmi birinci parçada olduğu zaman yirmi bir ile bir bölü on sekiz çarparsak yedi bölü altıncı dakikada, saniyeye çevirecek olursak yedi bölü altıyı altmış ile çarpacak olursak yetmiş saniye. yetmiş saniyede altmış artı on diye saniye olarak ayıracak olursak altmış saniye bir dakika olduğu için dakikanın içerisine ilave olacak. O zaman burada on saniye kalacaktır. O zaman y değerimiz de onuncu saniye olacaktır. O zaman x ile y'nin toplamı nedir dediğinde on bir ile onu toplarsak yirmi birdir diyeceğiz. Yani cevap E şıkkıdır.